Jayden Oosterwolde'nin sakatlığı sonrası sol bek arayışlarına hız veren Fenerbahçe, Atletico Madrid forması giyen yıldız oyuncuyu gündemine aldı. Sarı lacivertliler sezon sonunda bedelsiz transfer için plan yaparken, İspanyol devi ise bonservis geliri elde etmeyi amaçlıyor. Yaz transfer dönemini en hızlı takımlarından biri olan Fenerbahçe'de taraftarları heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertliler hem ara transfer dönemi hem de gelecek sezon için çalışmalarına şimdiden başladı. Teknik heyetin raporu doğrultusunda eksik görülen bölgeleri güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'nin önceliği ise sol bek transferi. İspanyol basını Sarı lacivertlilerin Atletico Madrid forması giyen Reinildo Mandava'yı gündemine aldığını yazdı. AS kaynaklı haberde teknik direktör Jose Mourinho'nun yönetimden Mozambikli sol bekin transferini istediği belirtildi. Haberde oyuncu için bonservis bedeli ödemek istemeyen Fenerbahçe'nin Atletico ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek 30 yaşındaki futbolcuyu yeni sezon öncesinde bedelsiz olarak transfer etmeyi planladığı vurgulandı.